Destekleyici bir tank kahramandır, yaz bunu.
Ama şöyle bir durum var. Yani e, bütün desteklere tank eşyası alıyoruz ama e, Grock çok hızlı eriyebilen bir kahraman.
Yazdım. Evet.
Tank
Ve şimdi Mocker, Bloodsweat ve duvar atılıyor ama yani resetlemedi. Şimdi resetlenecek. Bloodsweat charge'lamaya devam ediyor. Bakalım nereye doğru atlayacak ama atlamamaya karar vermiş gibi. Şimdi ejder formu geldi Mocker'dan. İçeriye doğru atılıyor. Kaplumbağanın canı çok az kaldı. Tumar'ı da ittirmek istiyor. S T pençede hata yapmadı. Burada kaplumbağayı alacaklar. Taşlaştır geldi. Bloodsweat düşebilir ama ondan önce Tumar. Burada alınan oyuncu konumda Bloodsweat zıplaya zıplaya kaçmaya devam ediyor ve Tumar kurtulamayacak. Slow Rush.
Yerini belli ediyor.
Burada.
Alt koridorda yalnız birebir bir skor mu var? Penker'in canı bayağı bir azalmış. Zorlamaya devam etti Kulakaç'ı. Bir yandan da Kaplumbağa çevresinde beş K'ya kadar canın indiğini gördük. Kulakaç Penker'i almış. Diğer tarafta da Zora taşlaştırının ardından bir anda düşecek. Tumar Zora'yı indirirken ikide iki Bloodsweat'ten geliyor. Aslı son saniye bir toparlamayı başardı. Yani üç tane skor. Burada çok iyi bir değişim diyemeyeceğiz Slow Rush için. Slow Rush yavaş yavaş geriye düşmeye başlayabilir ve Vince de çok daha kontrollü, çok daha iyi bir oyun başında. Özellikle bu galibiyete ihtiyaçları varken iyi başlangıç. Bir de Mocker inebilir.
Oo, Mocker.
Taşlaştırla beraber Kasuga'dan kaçtı.
Evet, yani ucu ucuna kaçırdı.
Çünkü Kulakaç'ın canı bire kadar inmiş durumda.
Bloodsweat.
Antimatter burada birazcık ayrı kalmıştı. Bloodsweat güzel bir şekilde zıplattı. Kulakaç bir canda kovalamaya devam edecekler. Çok rahat bir tane skor Tumar için. Seri katil gelirken Asti diğer tarafta Bloodsweat'i indirdi. İki skor farkı şu anda tamamen Vincere'nin avantajında. Tumar'ı da kurtarırlarsa mükemmel senaryo gerçekleşmiş olacak. Bir tarafından gelen bir Zora desteği var. Burada formunu değiştirmiş bir Mocker üzerine doğru yürürken Tumar'a son vuruşu yapıyor ve yani hem Kulakaç'ın hem de Bloodsweat'in kısmi bir intikamı alındı. Painkiller'in bu kadar zorlamaması lazım. Kule istediklerinin farkındayım. Antimatter da pozisyon dışında ve bu ışınlana mal oldu.
Evet ama yani yine de istediklerini biraz e, e, almayı başardılar. Yani Tumar'ı da çıkartmayı başarmış olsaydı Vincere kadrosu çok ciddi bir avantaj yakalayabilirdi ama işte e, Tumar e, yakalandı.
Bir problem.
Yaşamadan burayı terk edecek ve Zoro skoru da yanlarına kalacak.
Tek skor. Aynen. Ya tek skor alındı ama işte şu önemli. Kulenin canı bu kadar azken, Lord çıkmak üzereyken bu skorun verilmesi ve bir kez daha ormancı tarafından verilmesi aslında en kritik nokta.
Evet. Ya bire üç Zora. Ya bir de Martis'e böyle çok geriye düşmeyi kabul edecek bir kahraman da değil.
Aynen öyle. Ve hem Martis'ten problem hem de en kritik yerlerde düştüğünü gördük biz.
Evet.
Bir önceki kaplumbağadan önce, bu Lord'dan ve Midkule baskısından önce ya bunlar bir ormancının yapabileceği hatalar değil. Aslı hemen başladı. Burada Moker'a doğru gelen bir tane duvar var. Tabii diğer tarafta Bloodsweat bir miktarda yandan girmek istediğini belli ediyor. Lord çekildikten sonra fight'ı başlatacaklardır. Diğer tarafta Tumar'ın üzerine mükemmel gittiler burada. Moker'dan gelen bir tane skor olma ihtimali vardı. Son saniye Tumar dışarıya doğru ultisiyle beraber uzaklaştı. Zora'dan Asti'ye doğru hemen bir baskı var. Baron'un, düzeltiyorum, Lord'un canı yirmi K'ya kadar gelmişti. Ve Vincere ekibi sıfırlamak zorunda kalıyor. Tekrar bir şansı var şu anda Slow Rush'ın. üç kaplumbağanın ardından Moker alt kuleyi istiyor. Aldı mı?
Evet, alt kule istiyor.
Yok, alamadı.
Ama yani çok yakın. Gerçekten bir canı var orada alt kulenin. Painkill'i yine burada e, yengeci istedi, alabildi mi? Aldı.
Evet.
Güzel bir yani fight olabilirdi. Daha sert bir fight olabilirdi. Ve bakalım ikinci Lord'da dakika on dörtte bir şekilde ilk Lord'una en önemli objektifine Slow Rush ulaşacak mı? Vincere tabii hala avantajlı bir üç K'lık fark var ama çok ölüm kalım farkı değil dakika on dörtte. Asti Kasuga ile beraber burada zorlamak istedi o pozisyonu. Kasuga içeriye doğru girdi. Penker'den gelen bir tane ulti var. Zora geriye kaçmak zorunda. Yan taraftan bir tane pençe denemesi. Penkeri Zora indirdi. Pençe yok demek. Asti tabii ki Lord'u burada kolaylıkla alacak. Mokar'ın form değiştirmesi fight'ı ne yazık ki istendiği noktasında gelmediği için herhangi bir şekilde skora da dönüşmüyor. Orta kulede sonunda düştü ve Lord alt taraftan bastırırken artık yavaş yavaş bir inhibitörü konuşmamız lazım.
Yani bakalım e, o inhibitörü konuşabilecek miyiz? Orta ikinci kule duruyor ama e, diğer iki koridordan inhibitör alma şansları şu anlık mevcut gibi ama işte orta koridor dururken işte alttan ittiren Lord'la beraber geldiğinde üste dönemiyorsun bir anda. Orta koridor kulesinin duruyor olması biraz problem bence. Bakalım Vincere bu duruma nasıl bir çözüm bulacak? Alt koridor hızlı patlatabilecekler mi? Kasuga burada dalga da, minyon dalgası da bir tık erken geldi. Alt koridorla tam istedikleri şekilde gelmiyor. Mokro o yüzden savunmaya katılabilir gibi alt koridordaki ama hayır, Kasuga orada sıkıntı çıkarmaya da devam ediyor. Aldılar ama Lord'u.
Kule düşecek mi?
Aldı aldı, kule düştü.
Kule düşecek. Aynen.
Ortayı istemeleri lazım.
Evet. Ortayı da alıyorlar. Şimdi iki kule inhibitör konuşalım demiştik. Orta kule geldi. Alt inhibitör de geldi. Yavaş yavaş oyunun sonuna doğru artık e, Vincere girişini yaptı. Fark altı bin üç yüzlere gelmiş ölmemesi lazım. Herkes ölsün, zor hayatta kalsın ama herkes ölsün derken bu kadar hızlı ve bu şekilde değil.
Ooo, Bloodsweat.
Yani Bloodsweat'in kaybı yine bir dört ve beş. E, Lord'a üç saniye var. Yani bu Lord da gitti, oyun gitti ki şu an. Oyun şu an gitti yani. Bu kayıp demek. Antimatter zorlansa da otuz K'ya kadar indirilen bu Lord'a en ufak bir contest yani söz konusu. Dünyanın en rahat Lord.
Rahatlar. Bayağı rahat bir Lord. Yani burada kapatmayı kovalamalılar bence. Yani burada kapatamazlarsa işler bence yavaş yavaş sıkıntıya doğru dönüşecek Vincere adına.
E tabi canım. Painkiller dönüyor. Hemen güçlendirmesini aldı. Ipler de yenilendikten sonra camlar tazelenecek. Ormanı da temizliyor. Üst koridoru da ittiriyor. Lord'un kullanımı bakalım nereden gelecek. Alt tarafta inhibitöre doğru devam edilirken üst koridor baskısına dikkat etmek lazım yalnız. Asti burada Antimatter'la beraber Mokar'ın üzerine doğru devam etmiş. Antimatter'a bir destek gelmesi lazım gibi artık. Yan taraftan Kulakaç şöyle bir zorlamak istedi.
Oo, Painkiller.
üç bin üç hasar ve Kulakaç geldiği gibi dönüyor burada base'ine.
Yani ama Painkiller güzel bekledi sniper modunda.
Geldi, hasar yedi, geri döndü.
Bir baktı, tarttı. Kime vururum, kime vururum. Kulak açı gördü orada. Görünmezliği bitmişti. Çok ciddi de bir hasar çıkarttı. Yani zor bir savunma olacak burada. Ölümsüzlüğü var Kulakaç'ın.
Mocker da geldi burada Lord savunması için ama üstteki inhibitor de çok ciddi bir şekilde isteniyor şu anda Vincere kadrosu tarafından. Ama Lord'un şu anda yarı cana kadar indirdiler, artık rahatlar.
Ya orta kuleyi artık birileri vursa mı? Anlıyorum zora zorluyor ama birazcık daha sanki farklı bir şeyler yapmak lazım. Kulakaç burada desteğe geldi. İçeri doğru Bloodfake güzel girdi. İki kişi duvarda yok oluyor bir anda. Slow Rush bu fight'ı bir hamleyle kazanmış olabilir. Oyunu bir hamleyle geri getirmiş olabilir. Antimatter'ı kaçacak hiçbir yeri yok. Aynısını Tumar için de söyleyeceğiz belki de. Bloodsweat zora devam ederken yani üç inhibitör kaybedildi okey ama Slow Rush için otuz saniyelik bir açıklık demek bu.
Oh, oh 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 yalnız yani tamam Tumar öldü orada belki de şimdi Kulakaç ultiyle ama yani Kulakaç'ın ölümsüzlüğünü alış sahnesi de bir ayrı güzeldi yani. Bu buah diye böyle bir patlattı bir anda.
Acayip iyiydi o da.
Ama Slow Rush oyunu bitirecek.
Bak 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 bir push oyun bitirmeye gidiyorlar işte otuz saniye.
Oyun bitti bitti.
Evet ya buna gidiyorlar.
Bitti oyun bitti.
on beş saniye kaldı sadece ve Slow Rush savunması bir anda atağa dönüştü.
Bitti ya, bitti bitti.
Bir base'e vuruyorlar. Slow Rush geride bu kadar oynadıktan sonra tek hamlede tek pozisyonda oyunu kapattı. Vincere hayallerinden bir adım uzaktaydı ama geri dönmek mecburiyetindeler. Slow Rush için gerçekten tartışılabilir ama bir yandan da mükemmel bir galibiyet.
Kesinlikle öyle. O savunmayı çok iyi yapıyorlar gerçekten ve savunmayla beraber de aslında e, galibiyetlere uzanmasını çok net biliyorlar. Bu da tabii e, onları biraz daha farklı kılan bir takım yani. Çünkü geriye çok fark açsanız bile kazandık diyemiyorsunuz Slow Rush'a karşı.
Evet.
Artık bunu çok net bir şekilde e, bize göstermiş oldular diye düşünüyorum. Bence e, şu ana kadar oyunu e, her anlamda çok net şekilde oynamaya da devam ediyor Slow Rush kadrosu.